Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Ankara Çubuk'ta kadınların turşu kurma etkinliğine katıldı. Erdoğan'ın kurduğu turşu kadınlardan tam puan aldı.
Çubuklu kadınlarla turşu kurdu.
Bismillah. Buyurun. Başkanım tut.
Kurduğu turşu çiftçi kadınlardan tam puan aldı.
Evet, çok güzel yaptı. Elleri çok becerikli.
10 üzerinden kaç verirsin?
%100.
Oo!
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Ankara Çubuk'ta turşu kurma etkinliğine katıldı.
Gidip çarşıdan, pazardan almıyorlar bunları. Kendileri üretiyorlar. Kendileri kuruyorlar. Bu da Türk kadınının ne kadar çalışkan, üretken ve yaratıcı olduğunu gösteriyor.
Bir yandan Çubuklu kadınlarla sohbet etti Erdoğan, bir yandan da tarladan toplanan kelek, patlıcan ve lahanalardan turşu kurdu.
Haydi bismillah ya Allah.
Kelek ve patlıcanların içini doldurarak kavanozlara yerleştiren Emine Erdoğan'a kadınlar çubuk turşusunun nasıl kurulduğunu gösterdi. Limon mu sirke mi tartışmaları da yanıt buldu.
Efendim.
Limon mu sirke mi?
Hepiniz sirke mi diyorsunuz?
Evet.
Bu kadar insan uzman sirke diyorsa.